Merhaba arkadaşlar, ben Bacon Reis, bu da Bacon Reis kanalı. Bugün sizlerle birlikte modlara bakacağız. Benim yüklediğim modlara bakacağız. Ama modları yüklemeyi unuttum. Bu sıralar çok popüler olan bir şeyi yükledim arkadaşlar. Bu sıralar modlara çok bakıyorum yani, modlarda çok şeyim var. Şöyle hemen modlarımızı ekleyelim. Evet. Bu sıralar gerçekten böyle modlara çok heveslice bakıyorum. En güzelini sona saklıyorum. İlk olarak çok ünlü olmaya başlayan Brainrot şeylerini. Ana, ben bu videodan sonra bir de hızlıca şeyi çekmem lazım ya. Endişelendiriyorum. Öyle bakın, Brainrotlarımız var. Yani bakın.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak Tuntung perkuntung.
Dum dum var. Bakın, bir de yürürken böyle üstüne oturuyor. Böyle bir şeyimiz var.
Tranquilli.
Ben bunu tanıyamıyorum ama Gararam Mararam biliyorum. Ve çok ünlü olan Capu Capu Cappuccino Assassino.
Cappuccino assassino.
Dan madu dung
Oy. Cappuccino.
Capu capu cappuccino assassino.
Helal lan Cappuccino. Bir tane daha. Oy.
Capu cappuccino assassino.
Cappuccino'lar. Helal lan Cappuccino'lar.
Capu cappuccino
Hadi be.
Frulli frulla, frulli frulla.
Frulli frulla.
Capu capu cappuccino
Hadi.
Capu capu cappuccino assassino.
Capu capu cappuccino
Hadi. Hayır. Hayır. Ölme. Ölme.
Frulli frulla.
Ölmezsen sana çok güzel ordu vereceğim. Hadi Cappuccino Assassino.
Capu cappuccino assassino.
Fırla fırla. Aldı. Brr balon Lilli.
Frulli frulla.
Dur lan, sen de öl. Tek atmalık bir şey.
Brr baloni luli lolli. Capibarello cocossini.
Kokosini. Ve bır bır
Brr brr patapim.
Bır bır patapimde böyle bir eski bir tuvalet var. Niye yüklemiş hiçbir fikrim yok. Ama galiba moda skibidi tuvaletlerle de alakalı bir şey ekliyor.
Dibi bi dibi tap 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 bi dibi tap dibi bi. Bakın böyle sallıyor. Normal kafası böyle değildi. Böyle bozuk çıktı. Oğlum bu niye böyle çıkıyor? Allah Allah. Neyse böyle bir patapim ve
Boneca Ambala. Brr brr patapim.
Baban ya, çok ses çıkartıyorlar. Ve ses çıkartmaya bıraktılar. Umarım telif yemem ya. Abi ben telif yiyeceğim gibi hissediyorum.
Boneca Ambalabu.
Sesleri birazcık kısıyorum. Sesleri kıstım dayı. Ay ben telif yiyeceğim ya. Umarım yemem.
Trallallero trallallà.
Hadi tralalero tralala. Evet, tralalero tralala yendi.
Boneca Ambalabu.
Trallallero trallallà.
Bir de buna böyle böyle binebiliyoruz. O yüzden böyle güzel bir özelliği var. Tralalero tralala'nın. At gibi hızlı bir de. Hop hop hop.
Trallallero trallallà.
Kalan çığırmaları da alalım. Frigo kamera, Glorbo Fruttodrillo. Tam bir dakika. Yanlış oldu. Liri li la ri la.
Trallallero trallallà.
Trallala.
Liri li lari la.
Ve liri li la ri la Ezaga. Uhu, çok iyi. Liri la ri la yendi.
Liri li lari la.
Trippi troppi, troppa trippa.
Baksana <laughs> çok büyük oğlum. Ben Lirili bu modu yüklerken Lirili Larila'nın bu kadar büyük olacağını beklemiyordum. Baksana. O çok kolay ya.
La vacca Saturno Saturnita.
Dur dur. Hareket etme, hareket etme.
Lirili lari la. La vacca Saturno Saturnita.
Liri li lari la.
Ay lan bu değil, bu değil. Buna biz binebiliyoruz. Bu ne lan? Bunu ilk defa görüyorum.
Lirili lari la.
Onu.
Glorbo. Frutto drillo.
Frutto drillo. Durun lan. Araya kaynaşmayın.
Glorbo. Frutto drillo.
Lirili lari la.
Lirili lari kanka seni hiç bozmak istemem. Oha öldüm. Canım. Oh.
Lirili larila. Frigo camelo, buffo fardello.
Bedava buzdolabımız da var. Onlar arkada kapışsın. Onu lorilo lorilo iyi gittin. Lorilo lorilo'ya ek olarak bir tane daha arkadaş sanıyorum.
Lirili larila.
Vallahi iyi gitti lan tek başına.
Lirili larila.
Arkası olmazsa üzülür. Anan hayır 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 hayır. Burası değil. Tung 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 ballerina cappuccino soy herios. Ay la değil. Şimpanzini bananini bombardino krokodilo. Tamam. Tung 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 tung.
Tung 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 sahur.
Sopası da elinde. Koşuya bakın koşuya. Bak. Git. Git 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 git. Bir sürü tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Hepsine 3 tane tung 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 sahur.
Lirili larila, lirili larila.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Lirili larila.
Lan eller geri tepecek.
Tung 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 sahur.
Hayır.
Tung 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 sahur.
Hayır. Tung tunglar aldı. Ama
Tung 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 tung
Ballerina
ballerina
sahur.
cappuccina.
cappuccino.
Tung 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 sahur.
Nedense tung tung sahurlar en güçsüzleri ya. Oğlum ama itiyorlar, itmeseler en güçsüzleri. Bir dakika lan, bu takasçı ne işe yarıyor? Ana! Bu onları veriyor. O zaman bu köylü diye etrafta vardı.
Tung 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 sahur.
O zaman bakın. Tralalero tralala bir sürü, bir de bunlardan 16 tane lazım.
Tung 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 sahur.
Bir ara hayatta kalmada yaparız olmazsa. Çimpanzini bananini.
Chimpanzini bananini.
Ve en güçlüsü Bombardino Kro.
Bombardiro crocodilo.
Şuna bakın. Durururum dum dururum durum. Altında füzesi var. Durururum dum dum dururum dururum dum dum. Ne buna da binebiliyorum.
Bombardiro crocodilo.
Chimpanzini bananini.
Vur lan, vur lan. Haydi aslanım. Hadi aslanım. Hadi helal be. 2, 3, 4 tane
Bombardiro, bombardiro,
Bombardiro crocodilo.
Bombardino Krokodilo vs.
Bombardiro crocodilo.
1,
Lirili larila.
Lirili larila.
2, 3 tane lirili larila.
Lirili larila.
Bir şey diyeyim mi?
Bombardiro
Oğlum yendi lan.
Bombardiro crocodilo.
Ah be. Oha ama güçlü lan.
Lirili larila.
Bombardiro
Lirili larila.
Bir sürü tung tung da yükleyeceğim.
Tung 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 tung
Hadi tung tung.
Tung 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 sahur.
Helal lan.
Tung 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 tung
Chimpanzini bananini,
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini, bananini, chimpanzini bananini.
Oğlum efsanesi
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 tung
Aga.
Tung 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 Chimpanzini
Duruyorlar lan.
Tung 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 sahur. Tung sahur sahur.
Tung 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 sahur.
Oğlum bak.
Chimpanzini bananini,
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini.
Of çok fazla şimpanzini Çok fazla şimpanzini bananini var.
Tung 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 sahur.
Chimpanzini bananini.
Ölün lan. Öl sen de öl.
Chimpanzini chimpanzini bananini.
Sen de öl.
Chimpanzini bananini.
Ve şimpanzini bananiniler kazandınız.
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini.
Ama ölmeniz lazım.
Chimpanzini bananini. Tung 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 sahur.
Bir tane leli tung tung koydum. Kendilerini öldürsünler diye.
Tung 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 sahur.
Daha koydum. Tung tung sahurlar birlikteyken çok güçlü oluyor.
Tung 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 sahur.
Çünkü bayağı bir ittirme güçleri var.
Bananini.
Chimpanzini bananini.
Baksana burada duvar koymaya üşendiğim için direkt yere düşürüyorlar.
Tung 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 sahur.
Aa bak bunu da düşürdüm.
Tung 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 sahur.
Oo büyük kapışma. Oo ne oluyor lan? Nereye gidiyorsun? Senin de ölmen lazım. Şöyle hemen sabah yapalım. Evet, en güzel moda geldik. En güzel moda gelmeden önce bu Hulk modu ve Thor moduna benzer bir mod. Iron Man modu. Bu modu bulmak için tam tamına 4 tane mod araştırdım. Bayağı fazla araştırdım. Böyle zırhlarımız var. Ben klasiklerden bahsedeceğim. Şöyle klasik. Güzel. Şekilli şükürlülerden. İlk olarak hayır hayır hayır.
Heh. Hazırsanız dur. Ark reaktörü takmayı unuttum. Buradan ark reaktörünü takıyorsunuz buranıza. Bakın şu anda ark reaktörüm var. Ve bu böyle güzel bir hale bürünüyorsunuz. Şöyle size daha güzel bir açıdan göstermek istiyorum. Böyle. Gördüğünüz gibi maskemi açabiliyorum böyle. Bir de böyle bir lazerisini atabiliyorum. Böyle yapabiliyorum. İç görünüş de aynı şeydeki gibi. Bakın böyle. İnsan yine bunların insanlar çıkıyor. Bunu yapınca gidiyor. Ve uçuyorum. Evet. Şu anda hayatta kalmada olmadığım için tam olarak gösteremiyorum. Hayatta kalmaya geçtim. Bir dakika. Öyle arkadan yapayım. Kalk. Oğlum hadi kalk. Ha böyle kalktım. Böyle kalktım ve böyle de uçuyorum. Ve indiğimde ise böyle bir şekil yapıyorum. Bu ilk şeyimizdi. Evet. İkinci şeyimiz hokus pokus. Hoppala. Böyle bir görünüşümüz var. Yine aynı şeyler. Sadece görünüşler odaklı bunlar. Sadece bir tanesi galiba çok güçlüydü. Onu hatırlıyorum. Hepsi aynı özellikler yani. Bakın bu da. Hepsi aynı. Ama bak bu skin çok güzel. Bakın. Bu Iron Man'in ilk yaptığı adam.
Alev sıkabiliyor. Böyle bir şey atabiliyor. Iron Man'in ilk yaptığı şey. İçinden de böyle gayet dandik ama. Çok dandik. Biz daha iyilerini. Ve bunu takıyorum. Evet, böyle güzel bir şeyimiz var. Böyle bir şeyimiz var. Bu hangisiydi lan? Böyle bir şeyimiz varmış. Aa, bu pelerinli olan mı? Yok, pelerinsiz olan. Allah Allah. Bu da böyle. Pelerinli olan. Aa bak. Bu da çok. Ama arkadaşlar bu Iron Man'de giydiğiniz zırhın bir çok önemi yok. Bunun bir tane daha ekstra bir şey var. O da bu. Ama giydiğiniz zırhların çok bir önemi yok. Giydiğiniz zırhların çok özelliklerinin çok önemi yok. Bakın bu en iyi zırh. Iron Man'in son zırhı. Bakın. Gelen bir sürü silah geldi dayı. Ulan maskem açık. Dur kapat. Böyle. Mesela tamam, bu sefer bunlar da var. Bu da var. Öyle. Evet. Böyle bir şeyimiz var. Ama dediğim gibi çok bir önemleri yok. Çünkü arkadaşlar burada asıl olaylar silahlar. Bakın burada bir sürü özellik var ama bunları alamıyoruz. Çünkü bunları almak buna bağlı. Buraya mesela bunu taktım. Bakın bir tane daha özellik geldi. Bunun sayesinde artık enerji kılıcımız var. Hadi bir şey daha, bunu takalım. Bu sefer de böyle bir şey geldi.
Anlıyor musunuz? Mesela üstümüze roket takarsak, minigun takarsak, minigun mı roket mi? Minigun takalım. Yok lan, bu minigun değil. Ha bak, minigun taktık. Böyle altımıza da ne takalım? Altımıza da enerji kılıcı takalım. Oldu. Hadi bir tane bekçi spamlayalım. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Böyle bekçimizi spamladık. Bakın şimdi o deneyimiz. Ama bu şey uçma şeyini hala anlamadım ya. Uçma şeyi çok çözememişler sanki. Baksana abi, yerimde duramıyorum. Ananı. Oh. Uçma şeyini tam. Çünkü ben uçarken mesela oğlum, ben havada böyle kalmak istiyorum. Enerji kılıçlarımız ne kadar var? Normal bir kılıçtan bahsedeyim de. Oo, harbi lan. Hani çok güzel videoydu. Ondan şöyle kapanışımızı da yapalım. Böyle. Şunları çıkarmak istiyorum ama. Öyle atalım. Hayır lan, zırhı değil, zırhı. Zırhı niye çıkardım ben? Ben malım. Mal mıyım?
Neyse, geri aldım. Bıraktım. O zaman arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Çünkü videodan sonra bir tane daha video çekeceğim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Uçuyorum.